İslam'ın 5 şartından biri olan zekat, asli ihtiyaç dışında olan mala sahip olup İslam'a göre zengin sayılan Müslümanların vermesi gereken maddi miktarın adıdır. Peki kimlere zekat farzdır? Kimlere zekat verilir? Zekat ne zaman verilir? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarına bakalım. Öncelikle kimlere zekat verilir? Bunu inceleyelim. Zekat verecek Müslüman aklı başında olmalıdır. Gayrimüslimlere, mecnunlara, buluğ çağına ermemiş çocuklara zekat farz değildir. Zekat verecek kimse zaruri ihtiyaçlarından ve bir de eğer varsa borcundan başka nisap miktarı veya daha fazla bir mala sahip olmalıdır. Nisap miktarı kadar mala sahip olmayana zekat düşmez. Peki nisap nedir? Nisap, zekatın farz olması için şeriatın tayin ettiği mal miktarıdır. Bu miktar maldan mala değişir. Yani kişinin ne kadar çok malı varsa o kadar nisap miktarı yükselir. Zekat verebilmek için malın büyüme ve artma durumu olmalıdır. Örneğin altın ve gümüş para, ticarette kullanılan herhangi bir eşya veya hayvan zekata tabi olduğu gibi neslini çoğaltmak veya sütünü sağmak için kırlarda otlatılan hayvanlar da zekata tabidir. Çünkü bunlarda malın değerinin artması durumu vardır. Zekatı verilecek mal sahibinin bizzat elinde olmalı. Yani sahibi malına tam hakim olmalıdır. Örneğin kocasından mehrini alamamış bir kadına o mehirden zekat miktarı düşmez. Rehin alınmış bir maldan dolayı da zekat gerekmez. Çünkü o mal bir borca karşılıktır. Mala tam hakimiyet söz konusu değildir. Aynı şekilde borçlu kimse borcuna karşılık olan bir maldan dolayı zekat ile mükellef olmaz. Zekatı verilecek malın üzerinden tam bir sene geçmiş olmalıdır. Bu müddet içinde malın değeri ve kıymeti artar. Peki kimlere zekat verilir? Aslında kimlere zekat verileceği Kur'an-ı Kerim'de açıkça belirtilmiştir. Zekatlar yalnızca yoksullara, düşkünlere, zekat toplamakla görevli memurlara, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlere, sözleşmeli, azat edilecek köle ve esirlere, borcunu veremeyecek kadar fakir düşen borçlulara, Allah yolunda çalışanlara ve yolda kalmış kimselere verilir. Bu paylaştırma sırası Allah tarafından belirlenmiştir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Peki Kur'an-ı Kerim'e göre kimdir bu kişiler? Fakir, ihtiyacından fazla olarak nisap miktarı bir mala sahip olmayan kimselerdir. Bu kimsenin temel ihtiyaçlarından olan evi, ev eşyası ve borcuna denk parası bulunsa da yine fakir sayılır. Miskin, hiçbir şeye sahip olmayıp yemesi ve giymesi için dilenmeye muhtaç olan yoksul kimselerdir. Borçlu, borcundan fazla nisap miktarı mala sahip olmayan veya kendisinin de başkasında malı varsa da alması mümkün olmayan kimselerdir. Böyle borçlu olan kimseye zekat vermek, borcu olmayan fakire vermekten daha faziletlidir.
Yolcu, malı memleketinde kalıp elinde bir şey bulunmayan garip kimsedir. Böyle bir adam yalnız ihtiyacı kadar zekat alabilir. İhtiyaçtan fazlasını alması helal olmaz. Bununla beraber bu gibi kimselerin mümkün olduğunca borç almaları, zekat almalarından daha iyidir. Kendi memleketinde bulunduğu halde malını kaybeden ve böylece muhtaç durumda kalan kimse de yolcu hükmündedir. Mükatep, bir bedel karşılığında azat edilmek üzere efendisiyle bir anlaşma yapmış olan köle veya cariye demektir. Böyle bir borç altına girmiş olan bir köleyi bir an önce hürriyetine kavuşturmak için ona zekat verilebilir. Fakat bir kimse kendi köle ya da cariyesine zekat veremez. Çünkü bunun yararı kendisine dönmüş olur. Mücahit, Allah yolunda gönüllü olarak savaşa katılmak istediği halde yiyecekten, silahtan ve diğer şeylerden mahrum olan kimse demektir. Böyle bir kimseye ihtiyaçlarını gidermesi için zekat verilebilir. İşte buna da Allah yolunda harcama denir. Amil, İdareci tarafından meydandaki zekat mallarının zekatlarını toplamakla görevlendirilen kimsedir. Böyle bir görevliye bu çalışması süresince fakir olmasa bile ailesinin ve kendisinin ihtiyaçları için yeterince zekat verilebilir. Peki zekat ne zaman ödenmelidir? Kuvvetli ve en sahih olan görüşe göre üzerine zekat düşen mal ve paranın zekatı o mal ve paranın üzerinden bir sene geçtikten sonra, yani senesi biter bitmez verilmesi gerekir. Özürsüz olarak başka bir zamana bırakmak caiz olmaz. Günah olur. Diğer bir görüşe göre ise zekatın verilmesi fevri değil, daha sakin ve düşünülerek yapılması kişinin üzerine farzdır. Yani senesi dolar dolmaz hemen verilmesine gerek yoktur. Mükellef bunu hayatta bulundukça dilediği zaman verebilir. Vermeden ölürse ancak o zaman günahkar olur. Fakat bu görüş ilk görüşe göre zayıftır. Yani sonuç olarak zekatın belirli bir zamanı yoktur. Kişinin malının üzerinden bir sene geçmişse ve o mal değer kazanmışsa kişinin üzerine farzdır ve verilmelidir. Zekat, kişinin isteğine bırakılmış bir yardım değil, yoksulun, miskinin, zenginin zimmetindeki hakkı ve zenginin yerine getirmek mecburiyetinde olduğu bir görevdir. Dinimiz İslam'ın temel ibadetlerinden olan zekatın pek çok faydası ve hikmeti vardır. Zekat bir temizliktir, arınmadır. Hem malı temizler hem de mal sahibinin gönlünü arıtır, ahlakını yükseltir. Çünkü zekat malın kiridir. Mal bu kirden ancak onu çıkartıp yoksula vermekle temizlenmiş olur. Bunun gibi cimrilik de gönülde bir lekedir. Zekat insanın bu sevilmeyen huydan kurtulmasını ve ahlaken yükselmesini sağlar. Zekat malı bereketlendirir ve malın çoğalmasını sağlar. Mallarının zekatını verenlerin, yoksullara, gariplere, yetimlere yardım edenlerin mallarının arttığı bilinen bir gerçektir. Kazancın bereketlenmesinde sevindirilen kimselerin hayır dualarının büyük rolü olduğunu şüphe yoktur. Zaten zekat kelimesinin sözcük anlamı da bunu göstermektedir. Ki Kur'an-ı Kerim'de de siz Allah için verirseniz Allah onun yerine daha iyisini verir buyurulmuştur.
Allahü Teala'nın insanlara olan her teklifinde ve emrinde muhakkak ki büyük faydalar vardır. Namaz ve oruç gibi ibadetlerde bile hem bedenimiz hem ruhumuz için faydalar olsa da elbette ki zekat ve hac gibi maddi emirlerin de büyük menfaatleri olacaktır. Gerçi ibadetler maddi menfaatleri olduğu için değil, ilahi emir olduğu için yapılır. Bakalım zekatın faydaları neymiş? Zekat insanı ihtirastan kurtarır, iyilik yapmaya alıştırır. Şefkat hislerini kamçılar, yükselir ve kemale erdirir. Zekat, Cenab-ı Hakk'a karşı mali bir şükür olmakla malın artmasına vesile olur ve insanı Allah'a yaklaştırır. Zekat, fakir ile zengin arasında bir dostluk nasip eder. Fakir de kıskançlık duygularını yok eder. Fakiri zengine dost eder. Zekat, malın faydasız şekilde elde tutulmasını önler. Zengin fertleri birlik ve beraberliğe sevk eder. Zekat, nefsi ıslah edip temizler. İnsan yaratılışı itibariyle dünyaya meyleder. Dünya malı çekicidir. Ona kapılanlar doymak bilmez. Mal yığıldıkça insanın hırsı artar. Gözünü madde ve mal hırsı bürümüş insanlarda merhamet ve şefkat hisleri azalır. İyilik etmek zor gelir. Böyle bir insan ruhen hasta ve bedenen ızdırap içinde olur. Zekat işte bu gibi hastalıkların devasıdır. Zekat veren insan ihtirastan kurtulur. İyiliğe ve vermeye alışır. Cimrilik hastalığından kurtulur. Ruhunda merhamet ve şefkat hisleri uyanır. Zekat vere vere cömert olur. Bu cömertlik onu salihler zümresine yükseltir. Salihlerin çoğu ikram ve infakı çok olan kimselerdir. Zekatın faydalarından biri de malın şükrünü yerine getirmektir. Sayısız nimetler içerisinde olan insan bu nimetlere şükür etmelidir. Mülk ve servet dediğimiz dünyalıklar insanın kendisine ait değil, Allah'ın kişilere emanet verdiği bir nimettir. Her nimet şükrü gerektirir ve bu nimetin şükrü de zekattır. Şükür borcu ancak o malı Allah'ın rızası için ve onun emrettiği şekilde zekat vermekle yapılmış olur. Ne güzel, ne mükemmel bir din. İslam'ın diğer karşılığı barıştır. Ve hamdolsun ki bizler İslam ile şereflendirildik. Eğer bir ülkede bir eşitsizlik görüyorsanız, işte o zekatını vermeyenlerin çok olmasından kaynaklanır. Allah o kişilerin kalbine rahmet etsin. Etsin ki değil zekatını, tüm malını Allah için harcadığında nedenle önemli olduğunu fark etsin inşallah. Beni izleyip videoyu beğenen kardeşim, sen de bu videoyu paylaşarak bu hakikatleri başkalarının öğrenmesine vesile olabilirsin. Unutma, sebep olan yapan gibidir. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.